Merhabalar dostlar, yeni bir video serisine hoş geldiniz. Yine New World ile ilgili bir video bölüm serileri başlıyoruz. Peki bunlar ne ile ilgili olacak? Hazırsanız geçelim. Şimdi dostlar, bildiğiniz üzere ben sizlere ilgi çekici videolar çekmeye çalışıyorum. Yani daha doğrusu bilgilendirici videolar çekmeye çalışıyorum. Ancak bunların hepsini çekemiyorum ve bazıları da yarım kalıyor gibi. Bunlar için biraz da şöyle bir seri yapmak istedim sizlere. Kendi oynadığım karakterimde günlük olarak yaptığım etkinlikler, yaptığım craftlar, katıldığım savaşlar, dungeonlar, itemler, şunlar bunlar, custom paralar, her şeyle ilgili bir seri başlatıyorum. Yani örnek veriyorum, 3 gün oynuyorum. 3 gündeki önemli detayları video alacağım ve bunları sizlere paylaşacağım. Yani bir vlog videosu gibi aslında. İşte karakterimizin vlog videosu gibi olacak. Sizlere yaptığım her şeyle ilgili video çekeceğim. Örnek veriyorum, işte biz 2 saat bir yere gittik ve farm attık. Belki bir şey aldık, belki bir şey alamadık. Ama bununla ilgili de bir video olmuş olacak. Bu 2 saatlik videonun tamamını size göstermeyeceğim tabii ki de. Ancak buradaki küçük küçük notları gösteririm. Bu tarz şeyler olabilir. Bunun gibi bir seri başlatmak istedim. Böyle bir niyetim vardı. Bayağıdır yapmayı düşünüyorum. Sıfırdan serisi gibi olmayacak. Çünkü şimdi benim 1000 saate yakın sürem var. 1000 saatlik bu süreyi bırakıp yani bir anda yeni bir çar açmak mantıklı gelmedi bana. Çünkü çok fazla emek var. Yani benim sadece çarımda yaklaşık 1 milyon gold'dan fazla bir harcanmış bir para var. 1 milyon gold az bir para değil. Bu varken etrafta hani boşa gitmesini istemedim. Bunun için bir seri başlatmak istedim. Hadi bakalım. Şimdi bazı arkadaşlar bana Instagram üzerinden ya da YouTube'dan ulaşıp sordular. İşte neden daha çok video çekmedin ya da daha seri videolar neden atmadın diye. Şöyle bir sorun vardı arkadaşlar. Yaklaşık bir 15-20 gün, bir ay önce annemi kaybettik. Annemi kaybettiğimiz için orada ne video çekmek istedim ne de bir o süreç yoğun bir süreçti. Biraz bazı sıkıntılar vardı. Bunlar olduğu için video çekmek istemedim. Bir süredir hani çok video çekmiyorum. Çok seri video atmıyorum. Yani içimden geldiğinde ara ara video, önemli bir şeyler olduğunda çekip atıyordum. Ama bundan sonra daha seri videolar olacak. Daha fazla ilginizi çekecek videolar olacak. Yani seri ve net şekilde videolar gelmeye başlayacak. Özellikle New World hakkında. Farklı oyunlar bilmiyorum, şu anda pek düşüncem yok. Ama New World hakkında iyi olduğumu biliyorum ve bu noktada daha fazla sizlere bilgi verecek videolar çekmeye başlayacağım. Evet dostlar, tekrardan videoya giriş yaptık. Şimdi basit bir şekilde açıklamak gerekirse bugün arkadaşlar ayın 25 Ocak 2022. Bildiğiniz üzere Ocak güncellemesi geldi. Güncelleme ile ilgili sizlere aslında hani direkt böyle işte bir şey yapmayacağım. Onun yerine videonun içerisinde güncelleme ile ilgili notlar vereceğim. Yani kendimiz oynayarak göstereceğim sizlere. Mutasyon dungeonları, işte yeni güncellemeler, yeni değişiklikler, bunlarla ilgili biraz da size zamanla göstereceğim. Hadi bakalım başlayalım. Evet dostlar, şöyle bir sorun vardı. Belki bilenleriniz vardır. Bir bug vardı oyunda. Faction değiştirenler, son patch'te böyle bir şey vardı. Faction değiştiren arkadaşlar faction puanlarını kasamıyorlardı. Çünkü bir sonraki level için questlerde problem vardı. Trial of the Scrivener gibi. Bu bug'ı düzeltmişler. Şu an görev geldi bu arada. Şu an görevi yapacağım ben de. Görev yaptıktan sonra görüşürüz tekrardan.
Evet dostlar, şimdi oyuna tekrardan girdiğimde şu şeylerimi yaptım hemen. Günlüklerimi bastım bu arada. Runic Leather'larımızı, hatta şunu basmamışım, şunu basacağım. Ebony'ler, Asmodium'lar falan bastım. Onları devam ediyorum bundan sonra. Dostlar merhabalar tekrardan. Şu an çok bizim için önemli olduğunu düşündüğüm bir şey yapıyoruz. Sizlere de söylemek istedim. Bildiğiniz üzere şartlarınız vardır. Yani daha doğrusu Gypsium'larınız vardır. Bunları hemen çevirin ve kutularla hemen bir an önce arttırmaya başlayın. Ben yaptım. İşte şu anda hepsi 592. Bunların herhangi bir 600'ün üstüne çıktığında bu arada tekrar kutuyu açtığınızda size Umbral Shard veriyor. Bu Umbral Shard'larla birlikte item'ı upgrade yapabiliyorsunuz. Şu anda yapamıyorum çünkü benim expertise'ım 600 değil. Şu an 592'de. Bunları 600 olduğunda şu anda tekrar bastığımda upgrade yapabiliyorum. Ayrıca size bir şey göstermek istiyorum. İsimli itemlar, yani dungeonlardan ve bosslardan düşen isimleri 590 üzeri itemları Umbral Shard kullanarak upgrade yaparak 600'e çevirip Legendary yapabiliyorsunuz. Ama burada çok önemli bir nokta var. Unutmayın, item'ın isimli bir item olması lazım. Nasıl yani? Doomchance Earring item'ı bildiğiniz üzere Genesis Dungeon'ından çıkıyor ve Genesis Dungeon'ından çıktığı için 590 üstünü olduğunda, yani 600'e yapmak için size bu noktada gerekli olan Umbral Shard oluyor. Yani bunları sadece ama sadece unutmayın isimli itemlarda yapabiliyorsunuz. Yani craft yapılan ya da canavardan normal düşen bir şeyde yapamıyorsunuz. İsimli itemlarda oluyor. Hadi bakalım devam. Evet dostlar merhabalar tekrardan. Şimdi oyuna yeni gelen bir değişikliklerden bir tanesinden bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz üzere eskiden, yani yaklaşık bugün öncesinde Winter Wish etkinliği vardı. Yani kış etkinliği vardı. Kış etkinliği sayesinde işte şehirlerdeki ağacı tıklayarak işte 100 gold 100 gold alabiliyordunuz. Oyun içerisindeki para dengesini sabit tekrar güncel tutabilmek için şöyle bir şey eklemiş oyuna. Bu Bag of Juniper Berries diye bir şey eklendi. Bu kutuyu hani günde 3 tane mutlaka diye hatırlıyorum ben. 3 tane yerden, canavarlardan, kutulardan düşürebiliyorsunuz. Bunu açtığınız takdirde sizlere işte Juniper Berries veriyor. Bunun yanında da işte belli bir miktar gold veriyor işte. İşte 77 gold. İşte ben demin 120 gold da verdi. Bu şekilde gold miktarını oyundaki sisteme devam ettirmek için böyle bir şey koymuşlar. Evet dostlar merhabalar tekrardan. Şimdi bildiğiniz üzere patch'te eskisi gibi değil artık. Fark ettiniz mi, görmüşsünüzdür bilmiyorum. Genesis için gerekli olan Lodestone miktarı 1'e, Asmodium Chisel bir tane, Runestone'u da 5, Genesis Core'da bir tane. Lazarus'ta düşürme yaptılar. Lodestone'u bir taneye düşürdüler. Bunun yanında Asmodium Chisel 1, Runestone da düşürüldü. Aynı şekilde Mutasyon Dungeon'ı da haftada bir kere olmak kaydıyla, kamerayı şöyle diğer tarafa alayım. Bir tane olmak kaydıyla birlikte Mutasyon Dungeon'da craftlanabiliyor artık. Bunun yanında Powerful Gemstone istiyor. Bunun fiyatları daha da artacaktır diye düşünüyorum Powerful Gemstone'ların. Yani bunları yapmak için bu arada Tier 5 gemlere ihtiyacınız var. Tier 5 gemlerden 3 tanesi ya da 5 tanesiyle bir tane Powerful Gemstone yapabiliyorsunuz. Normalde biz bunları hep savaşlarda kullanıyorduk. Ancak savaşların yanında artık ekstradan kullanım alanları geldi.
Bu şekilde bunlardan da craftlanabiliyor. Aynı zamanda Corrupted Lodestone'lar artık satılabilen şeyler haline geldi. Buradan iyi bir gelir kaynağı yapabilirsiniz kendinize. Aynı şekilde Asmodium çizeller de satılabiliyor. Buradan da çok iyi bir gelir kaynağı olacaktır. Şimdi ilk dungeon'ıma girdim ben. Buradan ilk dungeon'dan bir tane Will of Ancients aldım. Bayağı item tutuyor. Diğerlerini ben salvage'ledim ama Will of Ancients ve benzeri şeyleri şu anda upgrade yapıp daha da üst seviyeye çıkartabilmek mükemmel oldu. Özellikle isimli Will of Ancients mesela oyundaki şu anda açık ara en iyi healer staff'ı ve bunu mesela şu anda 600 gear'a çekip 3 perk'lü hale. Çünkü bunun 3. perk'ü bir de aynı şekilde refreshing veriyor mesela. Baya baya iyi hale geldi. Hadi bakalım devam edelim. Evet dostlar, tekrardan karşınızdayım. Baya baya bir dungeon girdim. Yani görüyorsunuz zaten. 3 tane Genesis girdim. Bir tane de Lazarus mu ne girdim hatta. Bayağı bir item aldık. Bir tane Legendary alabildim. Sadece maalesef niye bu kadar oldu bilmiyorum. Millet patakütür böyle 5-6 tane Legendary alırken ben sadece bir tane alabildim. Şu kafalık geldi, o da boş yani, refreshing yapıcı. Yani Powder Burn var. Yani kötü değil. Dex artı int fena değil ama heavy kafalık olması kötü yani, bayağı bir şey yapmayacak. Güzel olan şey işte ring shard aldık bayağı. İyi ring shard aldık. Bunlar güzel. Bunlar iyi para ediyor. Devam. Devam. Dungeon'lara devam. Evet dostlar, merhabalar tekrardan. Şimdi savaş görüntülerini verip vermeme noktasında kararsızım. Savaşlarda nasıl oynuyoruz, neler yapıyoruz, bu tarz şeylerle ilgili. Ancak sizden merak ettiğim şöyle bir şey var. Size sormak istediğim. Eğer savaş görüntülerini isterseniz eğer aşağıda yorum olarak yazmanız yeterli. Şimdi bir savaşa girdik. Bu savaş bizim savaşımız değil aslında. Şöyle söyleyeyim sizlere. Biz Exile klanıyız. Bu savaşlarda hiç herhangi bir şey... Ha, bu arada bu bug'ı böyle bir şey vardı. Bunu kaldırmışlar. Artık savaşlarda trade atılıyor. Bunu bilmiyordum. Bu bugünkü gelen güncellemede olacak herhalde. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Biz Exile klanı olarak kendi klanımız sadece Brightwood, Everfall ve Windsward'la ilgileniyoruz. Diğer territory'ler bizi hiç ilgilendirmiyor. Ancak bugün yardım amaçlı bir company'ye geldik. Şu anda yardım amaçlı geldik buraya. Neyse, lafı fazla uzatmayayım. Sizlere benim savaş build'imde neler kullanıyorum peki? PvP'de neler kullanıyorum onları göstermek istiyorum. Şimdi benim kafalım bu değil bu arada. Kafalım aynen şunu geçelim. <clears throat> Şimdi önce silahları göstereyim. Silahlarda Great Axe'ım şu şekilde Keen Vicious artı Gravity Well'li bir Great Axe'ım var. Warhammer'da ise Keen Vicious artı Keen Fortify'lı şöyle bir Warhammer kullanıyorum. Woodsword'un. Bunların Woodsword'un Genesis'ten düşüyor. Bunun yanında Great Axe'ı kendim craftladım. Böyle bir olay var. Başka kıyafetleri de göstereyim sizlere. Neler önemli, ne perkleri falan tarzı önemli olacak. Şimdi Sundering Shockwave bayağı önemli bir perk bizim için dostlar. Bayağı önemli. Çünkü oynadığımız build dolayısıyla Sundering Shockwave gerekiyor.
Bunun yanında göğüslük olarak Void Band'leri kullanıyorum. Bunları çok anlatmaya gerek yok bence. Void Band'ler burada sadece tanklık alıp yani Resilient almak aslında burada amaç. Başka bir şey için kullanmıyoruz bunları. Light eldivenimde yani kafalık unutmayın. 22.99'a kalıyorum. Kafalığım light, elliğim light ve ayaklığım medium. Şimdi şöyle bir eldivenimiz var. <clears throat> Yani Refreshing artı Path of Destiny olan bir eldivenimiz var dostlar. Bu bizim için önemli. Bunun önemi şu. Bunun sayesinde Path of Destiny kullandığım skill'de, yani Warhammer'daki Path of Destiny kullanarak fazlasını da kendime can basabiliyorum. Bu benim çok işime yarıyor. Ayaklıkta ise şöyle bir şeyimiz var. Bu da Beast yine çok güzel bir ayakkabı. Medium STR bir ayakkabımız var. Refreshing Evasion veriyor. Physical Evasion artı Resilient veriyor. Yani bunlar <laughs> gerçekten çok iyi itemlar diyebilirim. Takılarım, amuletimde şöyle bir takım var. Şöyle bir amuletim var. Yani Stamina Recovery, Health, Thrust Protection. Yani Stamina Recovery yerine eğer Divine bulabilsem çok daha iyi olacaktı. Bunu ileriki zamanlarda deneyeceğiz. Smooth Bone Ring'im var. 586 bu. Unutmayın, 1-2 güne Legendary olur diye düşünüyorum. Doom's Chance 592. Bu da çok yakında olacak zaten. Refreshing Toast artı Regeneration var. Bunda ise Hearty artı Keen Awareness var. Bunların ikisi de Legendary olacak. Çok yakın zamanda olacak bunlar bu arada. Savaştan atmasın bize. Başka? Savaşlarda peki neler kullanıyoruz abi? Mutlaka Attribution Pot'unuzu unutmayın abi. Savaşa giriyorsanız eğer mutlaka ama mutlaka Attribution Pot'unu unutmayacaksınız. Bunun yanında Honing Stone. Honing Stone bizim için çok önemli bir item. Gördüğünüz üzere 40 dakika boyunca %7 weapon damage'inizi arttırıyor. Yani silahlardan damage'iniz %7 oranında artarak bayağı güçlenmenizi sağlayacak. Peki başka neler? Arkadaşlar şimdi şu ikisini kaldırıyorum buraya. Buraya koyacağım şey şu arkadaşlar. Strong'u kullanmayacağız. Yok bir dakika. Aynen Strong kullanacağız. Powerful'u kullanmayacağız. Bu önemli. Bu bayağı önemli. Şunu basarak arkadaşlar ben Elemental Damage'imi %25 yani 20 saniye ya da 12 kere durmasıyla böyle bir şey olarak yani Elemental Damage. Şu an oyunun metasında Elemental Damage çok popüler olduğu için böyle bir şey kullanıyorum bu arada. Yani genelde Ice çok popüler. Fire ve Ice damage'ler çok yüksek şekilde. Peki genelde savaşın başında ne almalıyım? Armoring kısmında. <clears throat> Genelde savunma ya da atak hiç fark etmez. Genelde mutlaka bir tane Haste Potion alın. Bir tane de Cleanse Potion alın. Bu savaştaki gelen komutlara göre bunları hareket ettirirsiniz arkadaşlar. Bunlar çok ama çok önemli. Bunun yanında bir tane de Powerful Incense kullanabilirsiniz. Powerful Incense sizlerin 30 dakika boyunca aldığınız bu dot dediğimiz yani alan damage'leri falan var ya, bunların azı yüzde hani bunlara resistance almanı sağlıyor ve böylelikle daha az damage yiyorsunuz arkadaşlar. Eğer bununla ilgili savaş görüntüleri nasıl oynanıyor, gameplay ile ilgili eğer merak ettikleriniz nasıl olmasını düşünüyorsunuzla ilgili bir şeyler varsa kafanızda bana alt taraftan yazarak söyleyebilirsiniz. Dostlar merhabalar tekrardan. Savaşı kazandık. Savaş zaten savaş savunma savaşıydı. Savunma savaşları her zaman atak savaşlarından daha kolay oluyor. Bunun sebebi de eğer ölürseniz Öldüğünüzde point'in etrafında doğma imkanınız olduğu için yani bu noktada savunma tarafı her zaman atak tarafından daha etkili. Kazanan takıma bu arada 750 gold para geliyor. Bunun yanında bir tane de kutu geliyor. Ve bir miktarda azot kazanıyorsunuz bunun yanında. Şimdi biraz daha dungeon spamlamaya devam.
Dostlar merhabalar tekrardan. Efsane bir item düşürdüm. Mükemmel ötesi bir rapier. Bu Genesis'e ait bir rapier, Sacred Wood Saber. Ancak tek sıkıntısı 30 dex olması. Çünkü şu anki metada dex yerine int daha çok iş yapıyor. Mesela hani move, işte refreshing move, işte only directional evade, refreshing, bunlar çok iyi perkler ama ve lakin dexterity işimize pek yaramıyor. Devam.
Evet dostlar, istediğim itemlardan bir tanesini daha düşürme imkanım oldu bu arada. Şu Curiosity Greed. Yani tank için bu arada görebileceğiniz en iyi sword şu anda oyunda bu. Şimdi bunun neden bu kadar çok etkili olduğunu birkaç tane örnek var. Birincisi Constitution veriyor. 15 Constitution vermesi mükemmel bir özellik bir şeye göre, Sword'a göre. Çünkü Sword genelde şeyle birlikte oynandığı için, Sword kalkanla birlikte Sword and Shield oynandığı için 15 bundan 15 de bundan alıyorsunuz. Yani normalde 30'a tamamlıyorsunuz bu şekilde. Bunun yanında silahın özelliklerine bakalım. Keen zaten her zaman en önemli perklerden biri ama şimdi şu nokta önemli. Crit chance aldığım için %11 crit chance alıyorum. Bunun yanında eğer crit vurduğum takdirde 10 saniye, pardon, 3 saniyeliğine %10 fortify sağlıyorum. Yani bu da artık daha ne diyebilirim ki yani. Hated %14 ile birlikte moblar bana daha fazla dönüyor. Bunun yanında taunt taşımızla birlikte moblar hep bizde kalıyor. Yani tam bir tankın istediği sword abi. Devam.
Evet. Abi o kadar uzun zamandır deniyordum ki şu item'ı çıkartmayı dostlar. Hani artık umudumu kesmiştim ya. Smooth Bone Ring abi. 25 STR, Leeching, Herfy, Keen Awareness. Yani bisin bisi abi. Bis artı bis. Yani bir ringde olabilecek bütün özellikler STR oyuncuları için var abi. Baya güzel oldu, baya mutluyum. Dostlar merhabalar tekrardan. Bölüm 1'in sonuna geldik. Bölüm 1'i şimdilik burada kapatalım. Yaklaşık bir 15-16 dakikalık bir video oldu. Dediğim gibi bu bir seri videosu olacak. Bunların devamı gelecek devamlı. Itemları böyle devamlı attıkça işte kullandığımız şeyler, değişiklikler, silahlar, skill'ler, herhangi şeylerde sizleri bilgilendirmeye bu noktada devam edeceğim. Bu aslında hem güncelleme notlarıyla ilgili bir video. Hem benim yaptığım şeyler, oyunun gidişatı, oyunda yaptığımız günlük eventler, günlük yaptığımız her şeyle ilgili bir video oluyor. Hani bu oyunda aslında hani benim bildiğiniz yani karakter vlogum bir noktada. Bununla ilgili devam ediyoruz. Sormak istedikleriniz herhangi bir şey olursa bana herhangi bir şekilde ulaşabilirsiniz Discord ya da YouTube üzerinden. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan bir like atmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Teşekkürler tekrardan.